Benfica'nın Karabağ Şampiyonlar Ligi'nde 2-0'dan 3-2 mağlup olmasının ardından teknik direktörü Bruno Lage'la yollar ayrıldı. Portekiz kulübü Fenerbahçe'nin kovduğu Jose Mourinho'yu göreve getirmek için harekete geçti. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Mourinho ile Benfica'nın prensipte anlaşmaya vardığı ve görüşmelerin sürdüğü belirtildi. Benfica ile görüştüğünü söyleyen Jose Mourinho, "Benfica bana ilgilenip ilgilenmediğimi sordu. Evet dedim. Görüşmekten memnun olacağımı söyledim. Benfica'ya hayır diyen teknik direktör kim oldu? Ben değilim. Bakalım neler olacak göreceğiz" dedi. Kerem Aktürkoğlu'nun transferi hakkında da konuşan Portekizli teknik adam Ali Koç, bakalım Kerem'in neden biz elendikten sonra transfer edildiğini açıklayacak mı? Ancak dediğim gibi benim bir ahlak anlayışım var. Kulüplerden ayrıldığım zaman o sayfayı kapatırım. Tavrım hep böyle oldu diye konuştu. Öte yandan Mourinho'nun cumartesi günü deplasmanda oynanacak olan AVS maçında yedek kulübesinde olmasının beklendiği ifade edildi. Bilindiği üzere Jose Mourinho Fenerbahçe'nin başındayken Benfica'ya Şampiyonlar Ligi playoff turunda elenmişti. Gazeteci Serdar Ali Çelikler de Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'yi çalıştırırken Benfica'ya yanladığını söylemişti. Çelikler açıklamasında "Dünyanın en iyi menajeri sensin Mario Branco. Rui Costa çok iyi arkadaşım. Benfica'ya mı yanlıyor acaba? Seçimde var. Bruno Lage belki gider. Şüphelenmiyor değilim. Fenerbahçeli yöneticiler Jose Mourinho'nun Lizbon'daki seçimle ilgili ben bir seçim kozuyum dediğini duymuş. Anladığım kadarıyla diğer başkan adaylarından biri Mourinho ile anlaşmış ifadelerini kullandı.